Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. sekizinci sınıf L G S soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlerle cümlenin anlam özellikleriyle ilgili soru çözümü yapacağız. Bakalım sorumuzda bizden ne istiyor? Numaralanmış cümlelerin hangisinde olasılık anlamı vardır diyor. Olasılık ihtimal demekli. Eylemin olması ya da olmamasına dair önden bildirdiğimiz fikirler dedik. Bakalım Andre Moriosa'nın aile çevresini okuyorum. Burada bir olasılıktan bahsetmiyor. Victor Hugo'nun yaşamını yazdıklarını anlatıyor. Yine ne yapmıyor? Bir olasılıktan bahsetmiyor. Hatta bu bir içerik cümlesi değil mi? Kitabın neyden bahsettiğini bana söyledi. Aslında bu kitabı aylar önce almış olabilirim. Bu bir ihtimal. Aylar önce almamış da olabilirim. Birkaç kez de okumak için açtım. Yürümedi. Bir türlü okuyamadım. Okumak için açtım derken ne yaptı? Bana bir amaç bildirdi. Bir, e, bu sefer bitireceğime dair kendime söz verdim. Burada da herhangi bir şey yok. Üçüncü cümlede ne yaptı? Bir olasılıktan bahsetti. Aylar önce almış olabilirim. Net bir durum yok. Bu bir ihtimal. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yakınma şikayet anlamı vardır diye soruyor bana. Yağan kara doğru yürümesinden gözlerinde yaşlar var. Burada neden bahsetti? Bir neden sonuç cümlesinden bahsetti. Neden gözlerinde yaşlar var? Yağan kara doğru yürümesinden. Bu site kurallara uyan yok. Herkes bildiğini okuyor. Ne yaptı? Burada bir şikayet durumu var. Bu kalsın. Geçen hafta bu sahaftan kitap alan genç acaba tekrar gelir mi? Ne yaptı? Bir soru cümlesiyle karşı karşıyayız. Çocuğunu yatakta görünce büsbütün huzursuz oldu. Ne yaptı? Çocuğun içinde bulunduğu durumu anlattı. Ama B şıkkında ne var? Bir yakınma yani şikayet anlamı var. Bu sitede kurallara uyan yok. Herkes bildiğini okuyor. Ne yaptık? Bir şikayette bulunduk. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde abartı anlamı vardır? Abartı neydi? Söz sanatlarında da aslında biz bunu görmüştük. Abartma olarak bir şeyi olduğundan fazla ya da olduğundan az göstermeye biz abartma diyorduk. Yüzünde tatlı bir tebessüme ve soğuktan doğan bir kırmızılık vardı. Burada herhangi bir abartma yok. Kaza haberini alınca gözlerindeki gülümseme birdenbire kayboldu. Gözlerinden seller akmaya başladı. Ne yaptı? Ağlama durumunu olduğundan fazla gösterecek şekilde kullandı. Burada bir abartı var. Adamın yüz ifadeleri neredeyse yine eski, temiz, memnun haline alıverecekti. Burada da yok. Adam bir dülger balığı alabilmek için elinden geleni yapıyordu derken burada da yok. Ama B şıkkında ne yaptı?
Gözlerinden seller akmaya başladı derken bir durumu olduğundan çok çok daha fazla gösterdi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sonraya bırakma ve abartma anlamı birlikte verilmiştir? Hem sonraya bırakacağım hem de abartacağım. Bakalım. Emine'ye söyle de hemen buraya gelsin de dağ gibi bulaşıkları yıkayalım. Hemen buraya gelsin. Ne yaptı? Burada bir emir cümlesi var. Emir anlamı var. Dağ gibi bulaşıkları yıkayalım. Burada bir abartma anlamı var. Fakat ne yok? Sonraya bırakma anlamı yok. Geçen yıl nasıl çalıştı da sınavı kazandı? Burada ne yaptı? Bir soru sordu. Herhangi bir sonraya bırakmaya da abartma anlamı yok. Pire kadar boyuyla bizimle basket oynamaya çalışıyor derken, pire kadar boyuyla derken yine ne yaptım? Bir abartma anlamı var cümlemde. Fakat sonraya bırakma anlamı yok. Hele bir köprüyü geçsin de kopardığı kıyametin hesabını soracağım. Ne yaptı? Hele bir köprüyü geçsin. Sonraya bıraktım. Kopardığı kıyametin hesabını soracağım derken burada da olayı abarttım. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde abartma anlamı vardır diyor. Az önce söylemiştik, bir daha üstünden geçelim. Abartma bir durumu olduğundan fazla ya da olduğundan az gösterme anlamına gelen bir kavramdı. Seller akmaktadır yürüdüğümüz yoldan. Burada herhangi bir abartı yok. Seller yoldan akabilir. Toprakların sürüklenmesiyle ağaçların kökleri ortaya çıktı. Nasıl ortaya çıktı? Toprakların sürüklenmesiyle. Ne yaptı? Burada bir neden sonuç cümlesi belirtti bana aslında, değil mi? Topraklar sürüklendi, ağaçların kökleri ortaya çıktı. O an yıldırım düşer yürüdüğünüz zaman parçacığına yıldırım düşer dedi. Sizi ikiye böler yıldırım, kendinizden ayrı düşersiniz. Ne yaptı? Dördüncü cümlemde yıldırım önce beni ikiye bölecekmiş, sonra da kendimden ayrı düşecekmişim. O zaman olayı daha da abartarak ifade etti. Yıldırımın etkisini güçlendirici bir şekilde ifade etti. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir ikilem vardır diye soruyor bana. İkilem arada kalma, tarafını seçememe durumu için kullanılan bir kavramdır. Öyle ki sizin kuşakta daha şanslı bile sayılabilir. Sayılabilir bir ihtimalden bahsetti. Birinci cümlede bir ihtimal var. Ustalar acaba birbirini yeterince izliyor mu? Şairin kendisine yakın bulduğu şairi beğenmesi doğal mıdır, değil midir? Ne yaptı? Bir ikilemde kaldı. Doğal mı, değil mi?
Şair bu konuda niye nesnel olsun? Ne yaptı? Bir soru sordu. Ama üçüncü cümlede ne var? Doğal mı değil mi? Bir ikilem var. Yani karar veremiyor. Doğal olması ya da olmamasına dair bir yorumda bulunamıyor. O yüzden cevap C şıkkı olmuş oldu. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir abartı anlamı vardır? Yine neydi? Olduğundan fazla ya da olduğundan az gösterme durumuydu. Yaşar Kemal'i ben doğduğum günden beri okuyorum. Ne yapmış? Durumu abartmış. Doğduğunuz günden beri ne yapamazsınız? Kitap okuyamazsınız. Birinci cümlede bir abartı söz konusu. Diğer cümlelere de bakalım. Çok sıkıldığımda da oturup Yaşar Kemal'in romanlarını okurum. Yaşar Kemal'de insan psikolojisi hemen hemen hiç yoktur. Aksiyon edebiyatının en parlak örneklerini vermiştir. Ne yazık ki o kaynaktan beslenen yeni yazarlar gelmedi diyor. Birinci cümlede doğduğumdan beri Yaşar Kemal okuyorum derken ne yaptı? Bir abartı yapmış oldu. Cevabımız A şıkkı oldu arkadaşlar. Yukarıda parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde abartma anlamı vardır? Abartma bir şey olduğundan fazla ya da olduğundan az gösterme durumuydu. Onun için bilgisayarın çeşitli ünitelerini çalıştığım odaya yerleştirir yerleştirmez icaplarına da baktım. Burada herhangi bir abartma yok. Kasanın üstüne birkaç renkli biblo yerleştirdim. Aynı yöntemi ekranın tepesi için de uyguladım. Yazıcı için üstte herhangi bir şey konmayacak kadar yuvarlak olduğundan yapılacak bir şey yoktu. Ama bu sorunu da bilgisayarın bütün ünitelerinin çevresini çeşitli kalemlikler, biblolar, kitap açacaklarıyla doldurdum. Böylece ıvır zıvır eşyanın yardımıyla bu işi de kendime yıllarca bitiremeyecek bir hale getirdim. Ne yaptı? İçinde bulunduğu durumu abarttı. Ben bu işi yıllarca uğraşsam da ne yapamam dedi, bitiremem dedi. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu arkadaşlar.